Tur rehberimiz bir hikaye anlattı. Ben de onu size anlatmak istiyorum. Bu hikaye Budizm'in en önemli hikayelerinden bir tanesi. Siddhartha Gautama'nın nasıl Buda olduğunu anlatıyor. Ve bunu tüm tapınak boyunca duvar resimlerinde bu hikaye anlatılmış. Biz de bunun en baştan dört tanesini inceledik. Size onu anlatacağım hemen. Görselimizde Kral Suddhodana ve Kraliçe Maya'nın düğününü görüyoruz. Bu aşağıda bildiğiniz bir düğün merasimi var. Kısmında ise düğüne fillerle birlikte geldiklerini görüyoruz. Filler ise Hindistan kültüründe asalet, bilgelik ve kutsallığın sembolü olduğu için bu resimde de özellikle yer verilmiş. Resmin en üstünde kral bu fillerle birlikte düğüne geliyor. İkinci görselde ise Kraliçe Maya'yı uyurken görüyoruz. Orijinalinde beyaz bir fil görüyoruz. Filin de altı tane dişi var. Daha sonrasında bu rüyayı kahinlere yorumlattığında Kraliçe Maya'nın hamile kaldığını ve doğuracağı çocuğun güçlü ve büyük bir lider olacağının işareti olduğunu söylüyorlar. Yani doğmamış Siddhartha'dan bahsediyorlar. Ve bu resimde de üstte bir filin üzerinde Siddhartha'yı görüyorsunuz. Bu da aslında uyuyan Kraliçe Maya'nın rüyası. Üçüncü sahnede ise Siddhartha'nın doğumunu görüyoruz. Bu doğum ise Lumbini bahçelerinde gerçekleşiyor. Ve doğumundan sonra direkt yedi adım attığını ve her adımda da bir lotus çiçeği açıldığı gibi bir efsane de var. Doğumundan yedi gün sonra annesi Kraliçe Maya ölüyor. Aslında bu da Siddhartha'nın aldığı ilk ders oluyor bu hayattan daha yedi günlükken. Bir şeyin kalıcı olmadığı, her şeyin gelip geçici olduğu ile ilgili bir öğreti olarak daha sonra anlatılıyor. Bir gün bir kahin saraya geliyor. Bebeği gördüğü an bebeğin özel olduğunu anlıyor. Senin çocuğun krallıktan uzaklaşacak. Dünyaya aydınlık getirecek. Babası bunu duyduğu an kendi çocuğu saraydan uzaklaşmasın diye çocuğu bildiğin saraya kapatıyor. O yüzden dünyanın hiçbir acısını, çilesini, hiçbir şey görmüyor. Hiçbir fikri yok. Daha sonrasında Siddhartha